Hello. Hayırlı Ramazanlar ve Genze'nin beşinci sezon beşinci bölümüyle şu anda karşınızdayım arkadaşlar. Benden uzun zamandır bir sahur bölümü bekliyordunuz. Ben de tabii ki bunun için Ramazan'ı bekliyordum. Ve şu anda Genze'nin yeni bölümünde ekip sahura kalkacak. Doğru duydunuz. Bakalım sahurda neler yaşayacaklar. Bu bölüme en az yüz bin beğeni atarsanız bir sonraki hafta Mine ve akrabalarının iftar bölümü gelecek. O yüzden şu anda hepinizden beğeni yağmuru bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Hepinizin iyi bir Ramazan geçirmesini diliyorum. Ayrıca oruç tutanların da Allah orucunu kabul etsin. O zaman hemen bölüme geçiyoruz. üç, iki, bir, geç.
Kız Mine hadi doğru dürüst süpür şu evi. Anne, iftar sonrası ne bu temizlik Allah aşkına? Ayrıca arkadaşlarım bu tarz şeylere takılmaz ki. Şşş, ben misafir gelirken evi ne zaman pis bıraktım hadi. İyi de bu küçük velet varken bu evin temizlenmesi imkansız. Ben temizletiyorum, o pisletiyor. Efekan yapma çocuğum yapma. E ne yapalım canım? Muzafferler köye gitti. Onu da bize bıraktı. Ne yapacağız? Tam da bugüne denk geldi değil mi? Müthiş. Geldiler. Hoş geldiniz.
Ramazan geldi, hoş geldi. Sofralar kurulu verdi. on bir ayın sultanı sevdiklerimizle neşe verdi.
Neyse ki bu sesi duymuyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar Aysel teyze. Hayırlı Ramazanlar Mine.
Hoş geldiniz çocuklar. Ne iyi oldu da geldiniz.
Hı hı. Annemi ikna etmek çok kolay oldu. Anne lütfen ya lütfen. kırk yılın başı bir şey istedim.
Olmaz.
Ya anne lütfen.
Olmaz dedim.
Tamam, üç ay boyunca her istediğini yaparım.
Üç ay mı?
E hadi girsenize.
Bu kızcağız niye kulaklık takıyor?
O kulaklığı kesin yeni aldı ve hava atıyor. Ama Ramazan'da hava atılmaz. Tatlım yeni falan almadım. Ayrıca alsaydım da göstermem gayet normal. Bu kulaklıklar o kadar pahalı ki.
Ona gelmişler, bir şeyler olmuş.
Zirvedeyim, sesiniz duyulmuyor. Çıkarır mısın şunu artık? Ay tamam.
Öf. Son zamanlarda kafamda hayali sesler duyuyorum. Özellikle gece. Ve gece duyduğum seslere sürekli uykumda konuşarak cevap falan veriyormuşum. Doktora gittik, yakında tedavimi başlatacak ama geçici olarak bana bu kulaklığı verdi.
Dedim dedim. Gelmişler ona.
Berkcan sus! Her neyse gerçekten uğraşamayacağım.
Güzel teyze, bu ne?
Zikirmatik Efekancığım, zikir çekmek ister misin?
Efekan da mı burada?
Sormayın maalesef.
En son karşılaştığımızda hiç iyi şeyler olmamıştı.
Tamam ben gidiyorum, bye. Sudenaz gel. Sahur için sana en sevdiğin yağsız salatadan yaptım. Yüzde yüz diyet. Tamam geldim. En sevdiğim arkadaşım. O küçük velet bugün hiçbir şeyi mahvedemez.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Merak etmeyin canım siz. O yukarıda zikir çekiyor, ben hallettim.
Hadi o zaman yemekleri hazırlayalım.
Sahurda güzel şeyler yapın bak, babanı biliyorsun çok acıkıyor.
Anne merak etme. Biz halledeceğiz.
E hadi bakalım, kolay gelsin.
O zaman Şef Ebubekir Sıddık çiğ köfteleri yoğurmaya başlayabilir. Ben de şef yardımcısı olarak hizmetinizdeyim efendim.
Hayır Efekan. Daha sonra yiyeceğiz. Portakal bu, sağlıklı. Sudenaz, ağlıyor musun? <laughs> Bıktım artık ya, yeter. Klasik drama queen'liği. Gözler yalan söylemez Berra. Görmüyor musun halimi? Hı hı canım. Eğer soğan doğramasaydın inanabilirdim. Haklısın. Narin ve hassas gözlerime iyi gelmedi. Soğandan mıydı? <laughs> Ayrıca sahurda gerçekten soğanlı yumurta yiyeceğinize inanamıyorum. Hepiniz susayacaksınız. Bense yağsız salatamla gün boyu fresh kalacağım.
Berkcan, o ne öyle? Ne oldu ki? Beş çiğ köfte boyutunda. Yani beş tane ayrı ayrı yemektense tek bir taneyi ağzıma atmayı tercih ederim.
Bu ekipte tek bir mantıklı insan yok mu? Biz varız ya Berra. Haklısın Mineciğim. Ve işte her şey tamam arkadaşlar. Sadece yumurtalar falan kaldı ama onları sonra haşlarız. E artık uyuma zamanı.
Hadi bakalım çocuklar, hepinizin yataklarını hazırladım. Güzelce yatın uyuyun, tamam mı?
Bizim için hava hoş. Berkcan yattı bile. Günün en sevdiğim saati.
Yatmasa şaşardım.
Hiç ortopedik görünmüyor.
Aa, beğendiremedik sana da çocuğum yani. Bizim Mine var ya, köyde sürekli yer yatağında yatıyordu. Ben sizi koltuklara yaptım ne güzel.
Anneciğim, Sudenaz'ın şu sıralar bazı uyku sorunları varmış da. En iyisi sen benim odamda yat Sudenaz. Ben burada diğerleriyle yatarım. Bana uyar, en azından normal bir yatak.
Bana bakın, çok ses etmeyin. Baban da zaten yukarıda uyuyor biliyorsun. Gece gece hiç sevmez böyle şeyler.
Anne merak etme. Ay, bu, bu ses ne?
Eşim eşim. O biraz sesli uyur. <laughs>
Anladım. Neyse ki kulaklığım var. Yemek videosu izlerken uyuyabileceğim.
Ana, saat üçü geçiyor. Ay ben bir şunları uyandırayım. Efekan. Efekan.
Sahur, sahur. Söz verdiğin gibi kaldırdın beni.
Kaldırırım tabii, çocuk orucu tutacaksın sen. Hadi bakayım git Mine ablanları herkesi kaldır.
O iş bende. Mine abla, Mine abla. Hı? Sudenaz abla, Sudenaz abla uyan.
Ya yedim diyorum, anlamıyor musun?
Hı? Sahur zamanı, hadi uyan.
Yedik hepimiz. Lahmacun sevmediğim halde yedim.
Yediniz mi? Ne zaman?
Ay, o kadar doydum ki az önce. Çatlayacağım resmen.
Hı. Peki. Aysel teyze, onlar sahur yapmış ki.
Aa, e, görüyor musun? Bu sofrayı da bizim için hazırlamışlar demek. Kız Mine sen iyi ki evladımsın. Hadi otur bakalım çocuğum, biz başlayalım yiyelim.
Bu sofrayı silip süpüreceğim ben. Çay var mı Aysel, çay?
Getirdim getirdim, alın.
Elhamdülillah. Bugün de yedik çok şükür.